Merhaba arkadaşlar. Mart ayının biri ikinci cemreler de düştü. Geçen hafta çektiğim videoda tomurcuklar daha uyanmamıştı. Bu hafta artık bazı tomurcuklarda yaprak açtı. Şimdi yaprak açmadan önceki tomurcuk tasarımını göstermek istiyorum. Bu gelişimi takip etme açısından. Bakın şurada her tomurcukta da farklı gelişme var. Şurada daha sadece karanfil belirli. Açma olmamış. Şunlarda açma var. Şunlar daha belirgin hale gelmişler. Bunun yanında da bazı dallarda da yaprak açmış arkadaşlar. Hemen yanındaki birinci ocak, ikinci ocak. İkinci ocakta da yaprak açmış. Yani arasında 1,5 metre olan iki ocakta bile farklı gelişimler var. Bu da iki ocağın beslenme gücünün farklı olduğunu gösteriyor. Bakın şurada yapraklar açtı. Şöyle gördüğünüz gibi. Artık bu dallarda yaprak bu hale geldikten sonra çok sert budama yapmak sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Ama yaprağın açmadığı tomurcukların tasarım halinde olduğu şu tür dallarda da budama yapılabilir. Budama yaparken dikkat etmek gerekir buna. Gördüğünüz gibi Mart ayının biri tomurcuklar artık kabardı ve tasarımların içindeki yapraklar, sürgünler ve fındıklar ortaya çıktı. Bunu sadece bahçesinden uzak kalan, haftada bir günü birlik bahçesine gelemeyen arkadaşlar için. Mesela şurada bakın güçlü bir dal, ana dal güçlü. Ucundan itibaren bak tomurcuk açmış. Şunlar daha geç kalmışlar. Aynı yan sürgün. Genellikle de uçtan geriye doğru bir büyüme oluyor bitkilerde. Uçtan geriye doğru arkadaşlar. Şurada 3 yaşında bir yan dalımız var. İnce ama 3 yaşında. Bunun üzerindeki şimdi yan sürgünler ve yeni sürgünlerdeki gelişmelere bakalım. Artık neredeyse tamamen yaprak açmış. Tozlaşma bitti arkadaşlar. Bundan sonra tozlaşma değil, artık döllenme ve meyve tutumu olur. Döllenme ve meyve tutumu. Şurada yine pisinekte toz var ama bundan sonra da artık toz kabul etmez sanırım. Bakın şurada yine tomurcuklarda katmerleşme var.
Bunlar sadece net bilgi için. Neyse şu anda olan oldu, üzerinde ne varsa o. Yeni doğum olmaz. Arkadaşlar döllenmeyi ve meyve tutumunu doğum olarak nitelendiriyorlar. Doğum farklı şeydir arkadaşlar. Doğum Haziran ayında başlar. Yaprak koltuklarındaki göze oluşumuna doğum denir. Döllenme doğum değildir. Döllenme o mevcut doğumun üzerine tozlaşma sonucu oluşur. Doğumu artırmaz. Sadece ne olur? Beslenme gücünüze göre, ocağınıza yaptığınız işlemlere göre karanfillerdeki döllenme oranı güçlü olur, yüksek olur. Bir çotanak yerine iki çotanak, tekli fındık yerine 8'de 10'lu fındık olur. Bunları da beslenme etkiler. Beslenme ve bakım çok etkiler arkadaşlar. Beslenmesi iyi olmayan bahçeden verim aldım diyenlere inanmayın siz. Beslemedim, bakmadım, gübre atmadım, hiç yanına varmayayım fındık topladım. 20 senede bir olur. İşte bakın yaprak tamamen açmış gibi. Ve bu sene mevsim kış boyunca dalgalı bir gidişat oldu ama genelde de çok soğuk olmadı. Burada şöyle bir tespitim var arkadaşlar. Bunu da paylaşayım sizinle. Şu video uzun oldu, kısaltayım bunu. Kapatayım, yeniden açacağım.